Evet, on sekiz Mayıs iki bin on sekiz Cuma günündeyiz arkadaşlar. Ben Korsikalı Hıdır. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Bu arada hepinize hayırlı Ramazanlar. Oruç tutan tutmayan herkese inşallah herkese güzel haberlere gebe olur, vesile olur bu Ramazan ayı diyelim. Öyle başlayalım. Ee, bugün ilk haberimiz şu. E, A K P sözcüsü var. Mahir Ünal denen bir adam. Seçimler yaklaştıkça bu adamın zevzeklikleri de böyle artmaya başladı. Ee, aşağı yukarı her haberimizde bununla alakalı bir, bir söyleyeceğimiz bir şey oluyor. Neyse, birkaç gün önce yine çıktı bir şey söyledi. Dedi ki biz on yıl sonraki dünyanın temellerini atıyoruz dedi. Ee, dünyanın bundan haberi yok tabii. on yıl sonraki dünya, kayıp dünya, Atlantis filan. Ama o tabii bundan üç beş sene önce e, TÜBİTAK'ın başına hayvanat bahçesi müdürünü atayama, atamayaydınız hani, o iyi olacaktı gerçekten. İyi bir hamle olacaktı ama bundan sonra size kimse inanmaz. Yani o, yani inansa da o dünyanın içinde kimse yaşamaz artık. Ee, öyle diyelim. Bu arada geçen hafta biliyorsunuz, yani birkaç gün önce Erdoğan şeye gitti, e, ümmetinin lideri İngiltere'ye gitti. Orada İngiltere'de bir dizi temaslarda bulundu. Muhtemelen İngiltere'ye e, görüşme alabilmek için de bir yerlerden bir, bir kontra bir şey imzalamıştır. Yani üç beş milyar dolarlık e, ihale mihale. Neyse orada şey dedi, işte biz uçak üreteceğiz filan dedi. Bilmem beşinci nesil uçakları beraber üretelim ya, bunlara bakın filan yaptı. Böyle e, şeyde çarşamba pazarında malını satmaya kalkan adam gibi yani, sanki bir devlet adamından daha çok. Neyse o İngilizler tabii buna pas vermedi filan orada. Ki bu İngilizlere de biliyorsunuz havuz medyası böyle her defasında yok İngiliz işte e, bilmem ne lobisi, yok İngilizler bu işin arkasında, yok bu Karamollaoğlu'nun işte karısı İngilizmiş de bilmem neymiş hani diyenler işte gittiler böyle İngilizlere mersiyeler düzmeye falan başladılar ama muhtemelen bir hafta on gün sonra falan da bu sefer İngilizlere çakmaya başlarlar. Aynı Fransa'ya olduğu gibi. Neyse orada tabii malını satamadı. İngilizler demiştir lan bu e, hayalet uçaklarla biz uğraşamayız. Bunların uçakları göklerde hiç inmiyor ki falan diye. İngilizler öyle bir şey düşünmüş olabilir yani. Ondan yanaşmamışlardır yani bu teklife. Tabii bu ziyaretinin devamında Erdoğan şeyle görüşmüş, kraliçeyle de görüşmüş. Kraliçeyle görüşmesinden sonra şöyle bir şey söylemiş Erdoğan. E, ya çok kuvvetli bir hafızası var falan demiş. E, galiba bunu şundan sonra söyledi yani. Kraliçe onu gördü, el sıkıştılar, dedi ki sen olsun değil mi? O hani Orta Doğu'daki malum ülke. Hani e, hırsızlığın, yolsuzluğun ortaya çıktı ve bütün polisleri içeriye aldırdın, savcıları bilmem neleri el çektirdin görevlerinden, e, masum insanlar içeride. Sen o hırsızsın değil mi falan demiştir muhtemelen. E, o da vay be beni nasıl tanıdı falan diye bir Kendi kendine sormuştur tabii Erdoğan da. Kesin öyle bir şey olmuştur yani. Ondan dolayı yani hafızası güçlü falan diyordur. Tabii bu Erdoğan'ın İngiltere ziyaretinde e, Türk asıllı e, futbolcular, adada oynayan Türk asıllı futbolcular da Erdoğan'ı görmeye gitmiş. Mesut Özil falan vesaire. Bu arada tabii e, Almanya'da bir tepki oluşmuş falan yani ya işte nasıl olur siyasetçi, futbolcu falan e, deyince e, Demirören, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı ta Türkiye'den oraya burnunu sokmuş. E, zaten konu o zaten yani futbolun siyasete bulaştırılması. Almanya'dakilere ders veriyor işte e, siyasilere. Diyor ki futbola karışmayın filan, siyasetle futbol e, ayrı durmalı filan diyor. Bu Demirören dediğimiz <laughs> adam e, istikrar için evet diyen ve bunu seslendiren adam değil miydi ya? Bunu resmen söylemişti yani. Ve bu adam çıkıp diyor ki e, siyasete futbol karıştırmayın, futbolu siyasete karıştırmayın, işte neyse böyle şeyler söylüyor. Ya Demirören var ya sende. Evet, Yeni Şafak gazetesi arkadaşlar. Geçen bir haber yaptı. Zaten hepsi böyle biliyorsunuz. Havuz gazeteleri düşünülerek yazılmış haberler yapmıyor. Çünkü karşıdaki kitlenin onu düşünerek, hesap ederek, tartarak okuyacağını bildiği için, oku, okumayacağını bildiği için yani böyle haberler yapmıyor. Ama e, ister istemez tabii bu e, kendileri gibi olmayan tarafta dikkat çekiyor yani. E, neyse bir iki gün önce bir haber yapmış bu arkadaşlar. Demiş ki işte orada C H P ne kadar kötü bir e, bu bin dokuz yüz kırklarda ellilerde falan işte e, ülkeyi ne kadar kötü yönetti filan. İşte aynı C H P, C H P'ye oy vermeyin yani bu mesajı vermeye çalışıyor. E, bu arada o e, küpürün içerisinde yani o makalenin içerisinde bir tane adam işte ben bin dokuz yüz kırk altıda e, işte C H P bana oy kullandırmadı falan diyor şu gördüğünüz yazı küpüründe. Bu arada e, hesap yapmayı unutmuş tabii Yeni Şafak gazetesi. Normalde adam yetmiş yedi yaşındaymış. yetmiş yaşın, bugün yetmiş yedi yaşında olan bir adamın o tarihte beş yaşında olması lazım. E tabi adam beş yaşındaki e, adama C H P oy kullandırmaz yani, o çocuğa niye oy kullandırsın ki? İşte Yeni Şafak'ta böyle arkadaşlar. Evet, bu haftanın en çok konuşulan haberlerinden bir tanesi de arkadaşlar, e, dünyayı ve Türkiye'yi ilgilendiren bir şeydi bu. E, İsrail'in e, yaptığı katliamdı. Yaklaşık elli kişiyi öldürdü. Hatta bir fazla galiba. E, bir o kadar da yaralı var. E, bu, bunun tabii e, sebebi e, İsrail'in başkentini Tel Aviv'den Kudüs'e almasını iste, almayı istemesi. Buna da ilk riayet eden ülke tabii ki Amerika oldu ve bunun üzerine protestolar başlayınca işte İsrail'de Filistinlilerin üzerine ateş etti ve bir sürü insanı öldürdü. Şimdi bunun Türkiye'ye yansımaları var. Ne oldu arkadaşlar? Ee, Türkiye'de e, biliyorsunuz siyasal İslamcılar yani A K P e, Bu tip durumları her zaman e, fırsatçılığa çevirmeyi bilir. Yani somut adım atmaktansa ne yapar? Miting yapıp e, yığınların e, ruhuna hitap eder yani. Bunu bildiği için yani bu toplumsal e, mühendisliği bunu çok iyi yapıyor. Somut adımlar atmaktansa dünyadaki bütün ülkeler tabii ki İsrail Büyükelçisini işte geri, geri yolladı, kendi büyükelçilerini geri çekti vesaire. Türkiye İsrail Büyükelçisi'ne sen bir süre ülkene git demekle yetindi sadece. Yani iki sevgilinin birbiriyle anlaşamaması gibi, yani sen bir süre görüşmeyelim gibi. Bu arada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İsrail'le yapılan anlaşmaları askıya alalım, durduralım gibi bir teklifte bulunuldu. Buna A K P red oyu verdi arkadaşlar. Bunu Türkiye'deki insanlar şu anda bilir mi? Bilemezler. Niye? Çünkü bunu bildirecek bir medya yok. Medya organı yok. Havuz medyalarında geçmiyor. Dolayısıyla biz de bunu zoraki zaten internetten görüyoruz arkadaşlar böyle bir şey olduğunu. Ama perdenin ön tarafında sanki e, İsrail'e tek dersinde haddini bildiren A K P Erdoğan'mış gibi bir izlenim e, elde ediyoruz her zaman. Dünyaya da öyle bir izlenim veriyoruz. Oysa ki mesela geçen bir haber vardı. Dünyadaki tüm tankerlerin böyle işte yol haritasını izleyen bir uygulama var arkadaşlar. Ee, bu durumda da yani şu elli kişi öldürülmüş. O gün bile e, Türkiye'den çıkan petrol tankerleri İsrail limanlarına petrol bırakıyor arkadaşlar. Zaten e, Türkiye'de bu mesela başka bir şey bu da. E, Mavi Marmara görüşmelerinden sonra varılan anlaşma metninin en sonunda e, A K P hükümeti İsrail'in başkentini e, Kudüs olarak tanıyor. Şu belgede gördüğünüz gibi Ankara ve Kudüs'te işte bu nüshalar şu kadar olarak işte basılmıştır, imzalanmıştır vesaire. Zaten dolaylı olarak tanıyor. Hatta T R T Çocuk'ta bir e, şeyde bir e, bir yarışmada e, İsrail'in başkenti soruluyor arkadaşlar. İsrail'in baş <laughs> başkenti Kudüs mü Kopenhag mı diye. Ya Tel Aviv bile değil yani, düşünün. Yani şimdi T R T Çocuk da yani, yani düşünebiliyor musunuz? Orada bile arkadaşlar e, Kudüs'ü e, İsrail'in başkenti olarak tanıyoruz maalesef. E, bunun yanında tabii e, biz bir adım atacağımıza İsrail bir adım atıyor arkadaşlar. Hani beklenir ki Türkiye bir boykot kararı falan alsın. İsrail e, Türkiye'den ihraç ettiği tarım ürünlerini almayacağını söylüyor. Bunun üzerine Fakı Baba, düşünün yani o vizyonu düşünün, o global vizyonu, diplomasiyi falan yani. Adam ya zaten sekiz milyonluk ülke bizden alsa ne almasa ne gibi bir e, yorum yapıyor bunun üzerine. Ee, bunun yanında Bekir Bozdağ çıkıp şey diyor. Amerika'nın da artık elinde e, Filistinlilerin kanı var falan diyor. Amerika'nın da elinde. E, sanki daha önce sanki, sanki Amerika'nın daha önce elinde hiç Müslüman kanı yokmuş gibi falan bir amanın da elinde falan gibi. İşte böyle arkadaşlar. Ee, Allah Müslümanların <laughs> sonuna hayretsin yani. Ee, inşallah her şey güzellikle, en azından Ramazan boyunca bir <laughs> kan akmaz yani. Tek dileğimiz o. Evet, Bakan Eroğlu arkadaşlar çok saçma sapan bir şey söyledi. Dedi ki bundan sonra anneler çocuklarını uyuturken e, uyusun da büyüsün nenni demesin, uyusun da büyüsün, hedef iki bin yetmiş bir desin dedi. Ee, başka türlü uyumuyorlar değil mi sizinkiler? Yani uyutamıyorsunuz başka türlü. Yani öyle deyince uyuyorlar iki bin yetmiş birde göklerde uçan uçağımız de filan vesaire. O zaman uyuyorlar sizinkiler tabii ki. Ee, şeyde diyelim mi peki, yani dandini dandini bostana, danalar girmiş bostana filan, hani biliyorsun danalar filan, çiftlikler, danalar filan. Diyelim mi bunları da acaba? Uyurlar mı, uykumuzu kaçırırlar mı filan? Ne diyorsunuz Sayın Eroğlu? Evet, bu da son haberimiz olsun arkadaşlar. Aslında bu daha komik bir haber de biraz da orucun etkisi var filan böyle. Biraz bir cansızlık var üzerimde. Ama normalde ilk okuduğumda çok gülmüştüm bu habere. Recep Akdağ denen bir adam var ya, başbakan yardımcısıymış bu adam. Ee, şey dedi, hedef Türkiye'yi beş yıl içerisinde Avrupa Birliği'ne sokmak dedi. <laughs> Evet, evet, yanlış duymadınız. Ee, beş yıl içerisinde sokacak adam yani. Ee, zaten beş yıl içerisinde bu on yedi yirmi beş Aralık'tan beri bir kırk yıl falan geri gitti Türkiye. Hatta daha da ileriye gitti yani. Bir elli altmış yıl geriye gitti. beş yıl içerisinde nasıl Türkiye'yi A B D'ye, şey, Avrupa Birliği'ne sokacak? Ee, tabii sen ben yemeyiz bunu. Yiyecek kitle belli. Afiyet olsun. İftarlarını da öyle açarlar artık. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz hafta sonu filan. Ee, şimdiden oruç tutana tutmayana hayırlı iftarlar diliyorum. Ee, kısır güzeldi ama değil mi geçen gün? Evet. Hadi görüşürüz selametle.